Temsilcileri, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu güzel programa ebedi şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun kıymetli sözleriyle başlamak istiyorum. Ağaca dayanmayın, kurur. İnsana dayanmayın, ölür. Duvara dayanmayın, yıkılır. Dayanırsanız Allah'a dayanın, o bakidir. Kendisine bir televizyon programında en çok neyi özlediniz diye sorulduğunda bir şeyi hep özlüyorum. Bir saat Söğüt gölgesinde uyumak diyordu şehit liderimiz. Oysa dile kolaydı bir saat Söğüt gölgesinde uyumak. Fakat 40 yıldan fazla vermiş olduğu uğruna hücrelerde ve en nihayetinde şehadetle taçlanan mücadele hayatı buna bile imkan vermemişti. O ne bir gün görmüştü ne de bir gün gülmüştü. Cenab-ı Allah Meryem Suresi 96. ayet-i kerimesinde mealen şunu buyuruyor. İnanıp salih ameller işleyenler için Rahman gönüllerde bir sevgi koyacaktır. İşte Muhsin Yazıcıoğlu da bizlere gönlüne düşen o ilahi sevdaydı. Biz bir onu bir de davasını çok sevdik. Ebedi şehit liderimizin fırtınalı hayatı yine bir fırtına ile sona erdi. 12 yıl oldu. 12 yılda atılan hukuki adımların hiçbiri bizi tatmin edici olmadı. Aksine sindirilmeye, unutulmaya ve sümen altı edilmeye çalışıldı. Fakat küresel taşeron ve yerli işbirlikçileri hiçbir zaman biz Alperenlerin sinesinde yatan adalet ateşini söndüremediler ve söndüremeyeceklerdir. Ebedi şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu bizler için ikindi güneşi gibiydi. Gölgesi uzun ancak zamanı kısaydı. Bizler her ne kadar onu kaybetmenin kaderini an be an yaşasak da bize bıraktığı emanetin, bizlere vermiş olduğu mesuliyet duygularıyla her daim ondan emanet aldığımız bayrağı burca dikene kadar mücadele edeceğiz. Son bir kelam etmek istiyorum. Dün Ankara'da Muhsin Yazıcıoğlu anma etkinliklerinde Alperen Ocakları olarak katılım gösterdik. Kardeşlerimizle beraber Ulucanlar Cezaevini ziyaret ettik. Şu anda müze olarak kullanılıyor. Burada bir dar ağacı vardı. Üzerinde 2004 yılında Türkiye Cumhuriyeti kanunlarıyla idam cezasının kalktığı beyanatı vardı. Devletin itibarı 12 yıldır karlar altındadır. Muhsin Yazıcıoğlu'nun katillerini siz gösterin, dar ağaçlarını biz kurarız. Var olsun Alperen Ocakları, yaşasın Büyük Birlik Partisi.